6 yaşında kız çocuğunu evlendirenler eğitim veriyorlarmış. Bunların yurtları var, kursları var. Dozerle hepsini yıkacağız onların. Hepsini. Böyle bir şey yok. Böyle bir dünya yok. Mağara devrinde yok bu tür insanlar. Bunlar yaratık. İnsan insan değil bunlar. Böyle bir iğrençlik, böyle bir adilik, böyle bir insanlık dışı olay olamaz. 6 yaşında çocuklar daha konuşmasını tam tamamlayamıyor. Eksik cümleler kuruyor. Çok net, kökünden çözebiliriz bunu. Resmi nikah olmadan dini nikah kıyılmaz. Nokta. Ağır hapis cezasını da koyacaksın. Nasıl çözülür hep birlikte görürüz. Hangi imam kıymış bu nikahı? Atacaksın bunu hapse. 6-7 yaşındaki bir çocuğu evlendiriyor. Töremiz böyle. Töreni mörene başlarım seni. Yok böyle bir şey. Bunun savunulacak bir tarafı yok. Eveleyip geveleyerek aman cemaatlerden oy kaybederiz korkusuyla hareket eden siyasetçilerle bu iş çözülmez. Oymuş. İstemiyorum onların oyunu ben. 6 yaşında çocuğu evlendirecek adamın oyunu istemiyorum ben. Ona göz yuma, ona nikah kıyan imamın da oyunu istemiyorum. Onu kapatan savcının da oyunu istemiyorum. Ona şahitlik yapan komşunun da oyunu istemiyorum. Hayvan gibi bir şey bunlar. Hayvana yazık ya.